Arkadaşlar merhaba. Bugün 19 Temmuz 2022. Bursa'dayız. Bursa İnegöl'deyiz. Yine Recep hocamlayız. Bakın size şöyle. Şimdi dere kenarında görüyorsunuz yosunlu bölge, nemli bölge, kazayağı mantarı. Üstten her ne kadar belli olmasa da bakın sap kısmı ve lamellerdeki sarılık direkt kazayağı olduğunu bize gösteriyor. Bakın burada güzel bir şekilde çıkmışlar. Bunları böyle alıyoruz. Kazayağı biliyorsunuz çok lezzetli mantar. Birçok yöresel ismi var. Tavuktirmiti diye geçiyor Karadeniz bölgesinde. Bakın mesela şurada üstü bembeyaz ama altı farklı çünkü bu kazayağı değil arkadaşlar. Bakın.
Oo, <laughs> ben bile kazayağı sandım.
Evet, bu da bize sürpriz oldu. Bakın net. Üstler aşağı yukarı aynı gibi ama altlar çok farklı. Şurada üstte var arkadaşlar. Bir iki tane de onları da alalım. Bunlar kazayağı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok anlatmaya gerek yok. Şöyle şöyle aldık bunları da güzelce.
Cantharelluscibarius.
Cantharellus cibarius, evet. Latincesi de. Mantarımızın o çok da narin bir mantar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan geçiyoruz. Mantardan mantara atlıyoruz adeta. Hoppa. Burada da Boletus edulislarımız var. Edulislerimiz. Ses duyuyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu küçük mantardan çıkıyor. Şuraya vurduğumuz zaman inanın yer sallanıyor. Bakın hemen alalım şöyle. Taze bir örnek arkadaşlar ama şimdi yağmur da çıkmış. Daha sonra susuzluktan ve nem olmamasından dolayı biraz hafif deforme olmuş güzel bir mantar. Bunu alıyoruz. Aynı şekilde. Evet hocam. Bunu da alıyoruz. Evet arkadaşlar, bu üçlüyü de böyle sizlere gösterelim. Bizi izlemeye devam edin. Devam edeceğiz.